Evet Berk'cim, artık yazlığa dö- yazlıktan dönüyoruz. Buraya kadarmış tatilimiz bitti. Bir tatilin daha sonuna geldik seninle beraber. Güzel zamanlar geçirdik. Ama şimdi benim konserim var. Eh, buradan ben direkt konsere gideceğim. Tabii mecbur sen de geleceksin benimle beraber. Çünkü bir yere bırakamam şu anda seni. Konseri verdikten sonra beraber evimize döneceğiz zaten. Ama o yüzden önce bir Aksaray'a gideceğiz. Aksaray'da çünkü konserim.
Tamam abi, peki gidelim bakalım o zaman. Ben de sıkılmıştım zaten buradan ya. Ne zaman gideceğiz diye bekliyordum açıkçası. Güzel oldu bu zamanlama. Ama neden bir anda aniden gitme kararı aldın onu anlamadım. Aslında birkaç gün daha kalacaktık normalde. Sen öyle demiştin önceden.
Berk'cim bazı beklenmedik şartlar oluştu. O yüzden aniden gitme kararı aldım. Ben de beklemiyordum. Planda böyle bir şey yoktu çünkü. Aniden gelişti, o yüzden gidiyoruz canım. Tamam mı? Hadi fazla e, beklemeyelim, uçağımızı kaçırmayalım. Bak Burak'cığım, konserde beş bin kişinin önüne çıkacaksın ama önce bir beş kişiye sen sadece bir konser ver. Onlar seni iyice bir tanısın. Ondan sonra yavaş yavaş her şey gelişir zaten. Önce bir has bir kitlen olsun. Önce bir beş kişiden başla sen. Ya oğlum sen ne dediğinin farkında mısın? Bir beş kişiye söylemek, konser vermek var. Bir de beş bin kişiye konser vermek var. Allah aşkına ya. Sen bunun arasındaki farkı ayırt edebiliyor musun? Bak bir yerde beş yazıyor, bir yerde beş bin yazıyor. Bak bir yerde bir rakam, diğer yerde dört rakam. Tabii ki de beş bin kişiye konser vereceğim. Sadece sana mı vereceğim lan konseri ben? Düdük. Oradan çok biliyormuş gibi konuşma, benim canımı sıkma. beş bin kişinin karşısına çıkacağım yarın, yarın gece, yarın akşam. Ona göre. Karışma benim işlerime. Nasıl menajersin sen ya? Senin menajer alana kabahat ya. Bu nedir ya? Menajer yapmışlar bir de bunu. Öyle olsun bakalım. Neyse şimdi gidiyorum ben. Sen görürsün Burak'cığım, sen görürsün. Bu iş burada daha bitmedi. Bitmedi. Evet Berk'ciğim, ne yapıyorsun burada bakayım tek başına? Dışarıyı mı izliyorsun böyle? Güzel de manzarası var değil mi evin? Her neyse gel şimdi seninle birazcık konuşalım bakalım. Önce sana bir kurallardan bahsedeyim. Kural bir Berk'cim, öyle sokaktan gelen geçen kişiyi menajerin yapmayacaksın. Kural iki, sadece beş kişiye değil beş bin kişiye konser vereceksin, tamam mı? Çünkü beş kişiye konser verirsen beş bin kişiye vereceğin konserin etkisinden daha küçük boyutlu bir kitlen olur. Kural üç. Düzgün bir kızla manita olacaksın. Öyle sağdan soldan götü başı ayrı oynayan falan kızlara bakmayacaksın.
Sana yakış, senin gibi adama yakışmaz bu. Ve gelelim son kuralımıza. Üslubumuzu bozmayalım. Küfür etmeyeceksin. Ahlaklı olacaksın. Çay içeceksin. Bayanlar baylar, huzurlarınızda Burak Atasoy.
Biz yürekten seviyoruz, varımızı yoğumuzu veriyoruz. Elimizde kalan ne? Koca bir boşluk. Üstüne üstlük aldatılıyoruz ya da sebepsiz terk ediliyoruz. Sonrası malum sarhoşluk. Biri olmalı bu dünyada bizi seven, içten ve hesapsız. Biri olmalı kadir, kıymet bilen, dürüst ve yalansız. Hayatım elinde, oyuncak olduk iyicene, düştüm kuyunun dibine, çık çıkabilsen yüzeye, gören düşer hayrete, sorar yanındakine, bu çocuk bir dahi mi yoksa delinin biri mi? Aşk oldum sana ne, ağlıyorsam kime ne, benim derdim beni bağlar, yaptığım bütün hatalar, bilmedim kıymetini, yanımdakinin değerini, çarşı pazar yürürüm, küldüm öttürürüm, duygusal nameler, birilerini yüreğimde ne der, gerçek seven kaldı mı milleti düşündürürüm, yanıyorum, dumanımı tüttürürüm. Girdi bir kere, düştüm aşkın dibine, dibine, dibine. İnanmıyorsan sor istediğine birine, birine, biri. Görse şu halimi, gerçi kime ne, kime ne. Herkes gider Mersin'e, ben giderim tersine.
Yine ne var Muratçım? Yine daha ne diyeceksin acaba? Niçin geldin buralara kadar? Çok merak ediyorum. Abi vallaha ee, bu sefer sana çok kötü bir haberle geldim. Ya bir kere de hayırlı haberle gelsen şaşacağım zaten ya. Bir kere hayırlı ya. Bir kere. Ne zaman gelsen kötü haberle geliyorsun zaten. Lan bir günde iyi haberle geldiğini göremeyecek miyim lan ben seni? Oğlum bir de şu üstün nasıl bir kıyafet, nasıl bir stilin var senin ben anlamadım ki abi. O kravat nerene soktun taktın ya? Hayır adam akıllı bir gömlek giysen onun üstüne kravat giysen anlayacağım da yani sen tişörtün üstüne mi kravat soktun? Anlam kravatın yarısı kesilmiş ya. Bu nasıl bir kıyafet sistemi ben anlamadım ki. Neyse.
Söyle bakalım ne söyleyeceksin? A- Acaba ne ne olabilir daha kötü? Başka ne olabilir başıma gelebilecek? Çok merak ediyorum. Söyle hadi. Abi vallahi Talat abi öldü, vefat etti. Başın sağ olsun diyecektim. Yani senin konserlere devam işin yalan oldu. İlk konserini verdin ama gerisi gelmeyecek maalesef ki. Başın sağ olsun abi. O yüzden üzgünüm, kusura bakma. Seni meşhur edemeden adam gitti ya. Ney? Talat abi öldü mü? Nasıl olur oğlum bu? Hangi ara oldu? Nasıl oldu? Hayır ya, ölemez. Yok canım, Talat abi ölmez oğlum. Manyak mısın sen ya? Başka bir yalan şaka bulamadın mı yapabilecek Allah aşkına? Bir git ya. Kim inanır buna? Vallahi abi gerçekten ciddi söylüyorum. Yani maalesef ki şaka yapmıyorum. Gerçek bu. Başın sağ olsun. Burak'cığım. Üzgünüm. Seninle yollarımız burada ayrılıyor. Ne yazık ki. Kusura bakma artık. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun deyip geçeceğiz. Yani diyecek başka ne denir ki buna yani? Söylenecek söz yok ne yazık ki. Her neyse. İşte sabaha karşı vefat etti yani. Yeni oluyor daha yani. Ben de sana hemen gelim haberi vereyim dedim açıkçası. İyi bok yedim Murat. İyi bok yedim yani. Bir de yani çok güzel bir şeymiş gibi gelmişsin anlatıyorsun burada böyle. El kol hareketleri falan, o öyle olurmuş da o böyle olurmuş da, yok ya. Allah'ım ya Rabbim. Neyse tamam. Şimdi yürü git, benim canımı sıkma daha. Beni yalnız bırak. Beni kendi halime bırak. Demek Talat abi öldü ha. Vay be. Bugünleri de mi görecektik? Üzdü. Benim konser işleri yarım kaldı. Daha bir konser verdik hemen gittik ya. Bu nedir ya? Tam ünlü edecekti beni. Yok arkadaş. Arkadaş Tarkan'ı benden önce ünlü etti adam. Tam bizi de edecekti arkasından gitti. Olacak iş değil ya. Hay arkadaş. Şimdi ne yapacağız bakalım. Düşün düşün dur. Hayır yani Tarkan dön bebeğim dedi yürüdü gitti. Ben de aşk bu deyip yürüyüp gidecektim ya. Hay arkadaş.